Soğuk domates çorbamıza başlayabiliriz.
Başlayabiliriz.
Ondan sonra.
Mutfağa hakim konuk geldiğinde efendim gördüğünüz üzere hiç elimizi bir şeye değdirmeye gerek kalmıyor. Buyurun Metin Bey.
Geçenlerde bir şey oldu. Tabii böyle komik bir şey ama terzi kendini söküğünü dikemez. Evde bir şey arıyorum. Ya buradaydı buradaydı diyorum. Sonra unutmuşum, o bu mutfakta olan bir şeydi. Bir an böyle kaptırdım kendimi, evet.
Ay çok tatlısın.
Bazen şey oluyor.
Harika.
Şimdi domateslerin kabuğunu soyuyoruz ondan sonra.
Evet. Seni geçen gün evet ben mutfakta gördüm, baklava açmıştım. Böyle koca bir masa kadar o yufkalar incecik açılmıştı, hamurlar.
Ben evet bir önceki hayatımda Gaziantep'te doğduğumu düşünüyorum.
Biz de istiyoruz lütfen o baklavalardan.
Ondan sonra bu arada evet yapalım. Bu arada Gaziantep'te de çok gurur duyduğum bir şehir. Biliyorsunuz mutfağı tek tescilli olan şehirlerimizden.
Elbette.
Bizim için gurur kaynağı. Hani yok Fransız mutfağı, İtalyan mutfağı, benim pastalarım bilmem nelerim diyorlar ya.
Hı hı.
Bizim de bir Gaziantep'imiz var ve onu Hatay takip etti şimdi.
Evet.
Çok güzel yemeklerimiz var Ebru aslında. Biz seninle onları çıkartabiliriz.
Evet, çok çok mutlu olurum.
Reçetelerimize geri dönmeye başladık, eski reçetelerimize.
Hı hı.
Ben şimdi
Şimdi sen otel yönetimi üzerine eğitim alırken mutfak ve gurme lezzetleriyle ilgilenmeye başladın.
çünkü aç kalmıştım.
İngiltere'de mutfak eğitimi aldın. Aç mı kaldın?
<laughs> Ya, birazcık da ondan yemek yapayım dedim ama sevmeyen yapamaz bu işi.
<laughs> Çok güzel. Tabii.
Geçen gün bu üniversite öğrencilerinde artık gastronomi çok ön sıraya çıktı.
Evet.
Ondan sonra bazen bizim dediklerimize inanmıyorlar. O yüzden ben şey yaptım. İki tane de öğrenci getirdim programda.
Evet.
Çocuklar şey dedi, özel gün diye bir şey yok. Bayram, yılbaşı çalışıyoruz.
Tabii. Şu domatesin güzelliğini tabii mevsiminde lütfen bu domatesleri alın.
Arkadaşlarım maç izliyor akşam.
Pazardan, hatta evinizde depolayın mutlaka. Mümkünse gördüğünüz gibi kış için.
Yani onları biliyorsun şey olarak kavanozda.
Nasıl saklama tiyosu verebilir misin bize? Domatesleri nasıl saklayalım?
Ya ben aslında en güzel nasıl saklıyorum biliyor musun?
Hı hı.
Domatesleri, özellikle o Çanakkale uzun domatesleri şu şekilde kesiyorum.
Evet. Evet.
Bunları tepsiye koyuyorum.
Hı hı.
Üzerlerine sarımsak, zeytinyağı, taze kekik koyuyorum.
Evet.
60 derecelik fırında ben onları 6 saat bırakıyorum.
Oo,
Onlar sonra kavanozlara koyuyorum. Bütün kış muhteşem oluyor.
mükemmel.
Ama en kötü ihtimalle şey yapıyor biliyorsunuz.
Peki.
Evde annelerimizin yaptığı, hani daha doğrusu ev bayanlarının yaptığı şey de var.
Evet.
Bunları önce bir işte süzüyorlar. Bir kavanozu ters kapatıp sıcak suda koyuyorlar.
Evet. Evet.
Hatta bak bugün aletimi de getirdim, sıcaktan şöyle rahat alabiliyorsun.
Ah çok güzelmiş.
<laughs> Hazırlıklıyım böyle.
Harika.
Senin mutfağa gelince stres oluyoruz biz.
Evet.
<laughs> Bu arada bu su hafif kaynamaya başladı.
Somon, evet.
Ondan sonra
Hı hı. Şöyle bir göstermek istiyorum ben sevgili izleyicilerimiz için. Efendim kavanozda somonumuz pişiyor şu anda.
evet.
Suyun içinde. 10 dakikalık bir pişme süreci yeterli olacak bunun için. Çok basit. Sadece kavanozun içinde gerekli lezzetleri koydu sevgili Metin.
Onları zamanla birincide, ikincide şey de yapabilirler Ebru. Kendi tatlarına göre. Şimdi bir de salatalığı atacağım ama salatalığın birazcık yani çekirdeklerini ben çıkartıyorum. Öyle daha bir keyifli tadı oluyor.
Peki. Domates çorbasının içine salatalık mı koyuyoruz?
Evet ya, onlar zaten ayrılmıyor. Onların bir anlayamadığım bir ilişkisi var biliyorsun.
<laughs> Mükemmel.
Salatalık domates zaten birbirini takip ediyorlar biliyorsun.
Peki. Ben bu çorbayı çok merak ettim.
Bu aslında İtalyanların gazpacho çorbası gibi.
Evet.
Onlar da bazen un falan da koyuyorlar ama bu gayet pratik.
Hı hı.
Bunu sonra mesela üzerine soğuk taş sıkma zeytinyağı ve böyle buzlarla döndürdüğünde de muhteşem oluyor.
Evet. Of, harika. Evet. Soğuk çorba yazın çok tercih ediliyor.
Şimdi bunu evet, bir de domates suyunun da şey var.
Evet.
Mesela uçakta uzun yolculuklarda domates suyu için derler falan ya.
Evet. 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 Elbette.
Ne derler? Şimdi buna domatesi koydum, salatalık koydum, sivri biber koyuyorum. Bunu mesela hafif acı ya da kırmızı biber de koyabilirler.
Evet.
Ondan sonra bunun çekirdeklerini çıkartıyoruz çünkü o çok güzel olmuyor.
Evet.
Soğan, kırmızı soğanları koyuyorum.
Oh, bol kırmızı soğan.
Ondan sonra yine bir sarımsağımız.
Yine bir tek diş.
O maalesef o da soğanla bir ilişki durumundan <laughs> dolayı sürekli onlar var.
<laughs> Harikasın. Ve
Ve bunu şimdi blenderdan geçireceğim aslında.
evet, mükemmel.
Ses için özür dileriz. <laughs>
Soğuk domates çorbası yapıyoruz efendim. Şu an gördüğünüz üzere.
Biraz bunda az soğan da koyabilirler çünkü pişmediği için soğan koku yapabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ben bunu un koymuyorum. İtalyan usulünde onlara un da koyuyorlar.
Evet. Hı hı. Şöyle bir bulgurumuzu karıştıralım mı? İster misin? Var mı ihtiyacımız?
Vallahi aslında sen onu bir evet bir karıştır şeye bak.
Şöyle bir bakalım.
Bakalım yeterli su koyduk mu?
Evet. Alalım istersen çünkü neredeyse pişmek üzere bir somon görüyorum burada.
Çorbamız hazır.
Pişmiş olduğunu kenarının böyle beyazlaştığından da iyice anlayabiliyoruz sevgili izleyiciler.
Evet. Ben buna birazcık yine şey yapıyorum. Tuz, çorbamıza tuzu ekliyorum.
Çorbamız hazır, somonumuz peki.
Karabiber de çok güzel bir lezzet verebiliyor ama arzuya göre burada baharatlar var. Ebru'cum onu şey de yaparız.
Harika.
İçerken insanlar kendi tadına göre de alabilir.
Biraz fesleğen de gelecek galiba bu çorbanın üzerine.
Fesleğen, evet, fesleğenimiz bizim dekorumuz olacak.
Süs, dekor.
Bunu şimdi biz tabii hemen böyle içeceğiz ama bir 5, yani normalde minimum 30 dakika dolapta durursa birazcık daha birbirleriyle şey geçiyor.
Harika, bir soğusun. Harika.
Bu arada senin çeyizini kullanıyorum. Ya bu tabaklar bende de hastalık yaptı Ebru, bilgin olsun.
Lütfen. Çok, onlar benim şans tabaklarım. Çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Buna biraz su da ekleyebiliriz ama ben eklemeyeceğim.
Peki.
Bilgin olsun. Ondan sonra fesleğenler şöyle.
Metin süpersin. Evet. Hı hı. Efendim şimdi siyez buğdayımız tamamlanmak üzere neredeyse. Ve somonumuz pişmek üzere neredeyse diyeceğim. Çorbamız hazır. Az sonra bunları servis tabaklarına alacak sevgili Metin. Bitmiş hallerini yine sizlerle paylaşacağım. Metin'cim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harikasın. İşte bu.
Bunu sen süsler misin biraz? Mesela bak zeytinyağı koyabilirsin birazcık.
Ay. Tamam, nasıl bir şey yapalım?
Ya en güzeli şöyle, bazen mesela ben tabii organizasyon işine de devam ediyorum ya, mesela prezentasyon yapacaklar.
Evet. Evet.
Allah'ım ya onu önce mi söyleyeceğim, 2 saniye geç gelirse diyorum ki o yapacağın şeyi biz bilmiyoruz ki. Sen ister bunu çapraz koy, ister şey koy, biz her halükarda ha bu diyeceğiz.
Çok doğru. Çapraz da güzelmiş. Çok güzelmiş.
Sen kafana göre takıl. Biraz fesleğenler böyle evet üzerine geldiğinde böyle bir o böyle bir iştah kabartıyor fesleğen damlalar böyle.
Harika.
Hani yağmurdan ya ilk yağmur damlaları böyle şey diye.
Oh. Ay ay ay, gerçekten harika bir çapraz yaptım. Fazla koymadım umarım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Efendim bizim soğuk domates çorbamız hazır. Afiyet olsun herkese. Teşekkürler, ellerine sağlık sevgili Metin.